Şekil 1'de üçgen biçiminde ABC ve DEF kartonları şekil 2'deki gibi A ile F ve E ile C köşeleri çakışacak şekilde birleştiriliyor ve oluşan ABCD dikdörtgeninin BD köşegeni çiziliyor. CB ED'ye, AC EF'ye eşitmiş. ACB 15 derece, EF'de 30, DEF 45 derece olduğuna göre DBA kaç derecedir diyor. Şimdi bunlar üst üste geldiğine göre şurada E'miz var demek ki arkadaşlar. F de şuraya gelmiş oluyor. Şurası 45 derece. Şurası C 15 derece. Şura 30. Tamam. Şimdi 45 15 burası 60 derece oluyor. CB ED'ye eşitmiş. CB ED eşitse bu ikizkenar bir üçgen. Burası 60 derece olduğu için eşkenar bir üçgen olmuş oluyor. O zaman burası eşit. Bizden DBA açısı şurayı istiyor arkadaşlar. Şimdi kenarlardan gidecek olsak şöyle 4 düzgün bir sayı kenarlara 4'er birim desek eşkenar üçgenden şuradan dikme indirmiş olsak burası 45 derece, burası 4 olduğuna göre şu kenarlar 2 kök 2'ye 2 kök 2 olur. Burası 60, şurası 30, şurası 45, 75, 105 olacak. Burası 60 olduğuna göre demek ki şurası da 45 derece. Buradan 90 indirdiğimizde burası 45, burası 45, şurası 15 olacak. Burası 60, 30, 60, 90 üçgeni. 30'un karşısı 2 kök 2 ise 90'ın karşısı 4 kök 2 olacak. Şöyle alalım. Şimdi burada ABD açısının üçgeninde şu B açısını bulmamız lazım. Şu açıyı bilmiyoruz. Kosinüs teoremi de uygulayabiliriz burada kenarlardan. Ya da şuradan şöyle bir dikme indirirsek burası 45 dereceydi. O zaman burada 90 olduğu için burada 45. İkizkenar bir dik üçgen olur. Burası 4 olduğuna göre burası 2 kök 2, burası da 2 kök 2 olur. Burası 4 kök 2 olduğu için şurası da 2 kök 2 olacak. Burası 2 kök 2, burada 2 kök 2. Dik üçgen olduğuna göre demek ki buralar 45 45 olacak. Yani şurası da 45, şura 45, burası 15 olacakmış. Zaten bize şurası lazımdı. Şurası 45, burada 45 toplarsak buradaki DBA açımız 90 derece olur. Şekilde ABCDEF düzgün altıgen ve AFGH kare verilmiştir. N noktası BG'nin orta noktası olduğuna göre AHN açısının ölçüsü kaç derecedir? Şu N noktamız orta noktaymış arkadaşlar. Kare ile o zaman düzgün altımızın kenarları birbirine eşit. Şuradan şöyle tam ortadan çekersek arkadaşlar bir altıgenin iç açısı 120 dereceydi. Buralar 60 60 olmuş olacak. Şöyle dikme indirirsek Kare ile altıgenin bir kenarı 2 olsun. 2 birim. Burası 30, 60, 90 üçgen olur. 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı 1 olur. Dolayısıyla burası 2, 2, 4 birim olacak. Bura 1 olursa burası 3 olur. Şöyle dikme olarak çekersek bunun oranı buranın tamamının oranı. Şimdi aynı şekilde buranın da tamamının olacağı için 1, 1 aynı. 1 bölü 2, 1 bölü 2 olacağına göre burası 3 ise burası 3 bölü 2 yani 1,5. Şimdi karenin bir kenarı 2 demiştik. O zaman şuraya arkadaşlar yarım kalıyor. 1 bölü 2. Şuradan şöyle üçgeni tamamlarsak kare ile altıgenin kenarları eşit olduğu için bu ikizkenar bir üçgen olur. Burada burası 120 derece. Karenin burada 90, 210. Buraya 150 kalıyor. 180'den çıkarırsak 30, yarı yarıya buraya 15, buraya 15 derece kalır. Şimdi şurayı şu şekilde tamamlarsak yine burayla bura. Bunun bu üçgende tamamının oranı buranın tamamının oranı eşit. O zaman burası 2 ise yarı yarıya olacağı için şurası 1 olacak. Şurasını 1 bölü 2 bulmuştuk. O zaman burası da 1 bölü 2. Aynı zamanda tam burada karenin kenarını paralel çektiğimiz için burası 90 derece olacak. Hem kenar ortay hem de dikme ise aynı zamanda açıortay olur. Yani burası en azından bir ikizkenar üçgen olur. Dolayısıyla açıortay olacağı için burası 15 derece olursa soru işaretli yerde 15 derece olur. Bize de AHN'nin açısını soruyor. Cevap Bursa'ymış.